Sevgi. Vaktiyle bir kadın evinin bahçesine çıktığında bahçesinde oturan uzun ve beyaz sakallı üç yaşlı adam görmüş. Kadın onları görünce, "Sizi tanımıyorum ama aç olmalısınız. Lütfen yemeğe gelin," demiş. "Evin sahibi orada mı?" diye sormuşlar yaşlı adamlar kadına. Kadın, "Hayır, kendisi dışarıda," diyerek yanıt vermiş. Yaşlı adamlar ise, "O zaman giremeyiz," demişler. Akşam olup kadının kocası eve döndüğünde kadın kocasına olayı anlatmış. O da eşine demiş ki, "Onları çağır." Kadın dışarı çıkmış ve yaşlı adamlardan içeri girmelerini istemiş. Yaşlı adamlar şöyle cevap vermişler: "Eve birlikte giremeyiz." Kadın neden diye onlara sorduğunda yaşlı adamlardan biri arkadaşlarını göstererek kadına, "Bunun adı zenginlik, bunun adı başarı ve benim adım da sevgidir. Şimdi evinize girin ve bizden hangimizin içeri girmesini istediğinizi kocanızla görüşün." Kadın içeri girmiş ve kocasına yaşlı adamların söylediklerini anlatmış. Kocası bu duruma çok sevinmiş ve "Ne güzel, madem durum böyle zenginliği çağıralım," demiş. Karısı, "Sevgilim, neden başarıyı çağırmayalım?" diyerek karşılık vermiş. Onlar konuşurken ailenin gelini her şeyi dinlemiş ve demiş ki, "Sevgiyi çağırmak daha iyi değil mi? Evimiz sevgiyle dolu olacak." Evin erkeği demiş ki, "Gelinimizin tavsiyesini dinleyelim. Dışarı çık ve sevgiyi çağır." Kadın dışarı çıkmış ve yaşlı adamlara demiş ki, "Adı sevgi olan lütfen buyursun, misafirimiz olsun." Sevgi ayağa kalkmış ve eve doğru yürümeye başlamış. Diğer ikisi de kalkmış ve onu takip etmiş. Kadın şaşırmış ve hem zenginliğe hem de başarıya sormuş. "Ben sadece sevgiyi çağırdım. Siz neden gülüyorsunuz?" İki yaşlı adam demişler ki, "Eğer sadece zenginliği ya da başarıyı çağırsaydınız, diğer ikisi dışarıda kalırdı. Ama siz sevgiyi çağırdığınız için sevgi nereye giderse gitsin, biz her yere onunla birlikte gideriz. Sevginin olduğu yerde zenginlik ve başarı vardır."